Merhaba, Anka Enerji'nin sürdürülebilir enerji çözümlerine hoş geldiniz. Siloksanlar, biyogaz ve çöp gazı tesislerinde sıklıkla karşılaşılan bir sorun olup, enerji üretimini etkileyebilirler. Bu videoda, Anka Enerji olarak çöp gazından enerji üretimindeki deneyimimizi paylaşarak, farklı siloksan çeşitlerini tanıtacak ve bu gazlardan nasıl arındırma işlemleri gerçekleştirdiğimizi göstereceğiz. Şimdi, bu önemli konuya daha yakından bakalım. Siloksan nedir? Siloksan fonksiyonel grubu Si-O-Si bağları içerir ve organosilikon kimyasına aittir. Bu grubun yapısında iki silikon atomunu birbirinden ayıran ve tam ortada yer alan oksijen atomları bulunmaktadır. Tipik siloksan kaynakları nelerdir? Katı atıklar ve kanalizasyon çamuru, temizlik malzemeleri, cilt bakım ürünleri veya su yalıtım malzemelerinden kaynaklanan silikon içeriğine sahiptir. Anaerobik bozunma veya fermantasyon sonucu oluşan siloksanlar, alternatif enerji kaynağı olarak giderek artan bir şekilde kullanılan biyogazda önemli miktarlarda bulunmaktadır. Biyogaz ve çöp gazından siloksan nasıl arıtılır? Aktif karbon, geniş yüzey alanına sahip bir filtre malzemesidir ve çeşitli endüstrilerde tercih edilen bir malzemedir. Aktif karbon ile arıtma işleminin performansı, gelen gazın kirletici yükünün tam olarak hesaplanmasına bağlıdır. Aktif karbon ve benzeri adsorbanlar, yapılarındaki gözenekler dolduğunda daha önce tuttukları kirleticileri serbest bırakma eğilimindedir. Anka Rejeneratif Siloksan Giderim Sistemi, bir Ar-Ge projesi olarak başlayıp temiz gaz olarak kabul edilen yakıtın sürekli olarak sisteme sağlanmasını ve ulaşılan noktada gaz analizi ihtiyacını ortadan kaldıran bir rejeneratif bir sistem haline gelmiştir. Anka Rejeneratif Siloksan Giderim Sisteminde kullanılan filtre malzemelerinin seçici özelliği, aktif karbonun aksine etkili bir arıtma sürecini sağlarken sürekli analiz ve sık malzeme değişikliği gibi pratikte mümkün olmayan problemleri önlemektedir. Anka Rejeneratif Siloksan Giderim Sistemi, modüler yapısı sayesinde her kapasiteye kolayca ölçeklenebilen sistem, çok düşük bir basınç düşüşüne sahip olması sebebiyle uzun vadeli enerji tasarrufu için son derece önemlidir. Anka Yenilenebilir Enerji, Rejeneratif Siloksan Giderim Sistemi, tüm bu problemler için benzersiz bir çözüm sunar ve çöp gazı veya biyogazı gaz motoru üreticileri tarafından kabul edilebilir seviyelere kadar arıtır.